Arkadaşlar, ANAOĞUL kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Babamgile geldim. Furkan da babamgile gelmiş televizyon ayarlamaya.
Herkese merhaba.
Selamünaleyküm tekrardan.
Selamun aleyküm sayın izleyicilerimiz.
Kara çekiyor baba, bu niye siyah gibi çekiyor? Lambayı yakayım.
Öyle diyor oğlum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Arkadan ışık vuruyor da ondandır.
İnşallah iyisinizdir canım.
Ha.
Bizler de soracak olursanız bizler de işte kor topal gidiyor bakalım nereye kadar gidersek. Cenab-ı herkese kucak dolu selamlar olsun.
Halil babamın selamı var hepinize.
ANAOĞUL kanalımızı unutma. Desteklerinizi de bekliyor.
Daha kapatma ki.
Ha.
Annemin
Yok canım be, bekliyorum.
Benim soğanlar git.
soğanlarını gördünüz dostlar.
Elması, elmasa dedim gelsin. Elmas da yazık başına. Cenab-ı Allah kimseye vermesin de oluyor işte.
Ne öğrenim canım olsun.
Can götürüyor. Bir gün iyi olursan ertesi gün kötü olabiliyor.
Selamünaleyküm canlarım.
Yani
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz.
Hastalık geliyor.
Allah kimsenin ağız tadını bozmasın ya.
Vallahi biz de iyiyiz. İşte İbrahim hasta, ona sıkıntılanıyor ama çocuk da hastalay hastalay diyor. Böyle ağladıkça biz de dayanamıyoruz yanında üç dört gündür.
Ya elimizden bir şey gelmiyor. Çocuk ağlıyor, bağırıyor ama bir şey yapamıyor.
üç dört gündür hastane bekliyor.
Getirip götürüyorlar.
Hı.
Dün getirdik İbrahim hastaneden.
Karnım, karnım, karnım.
Sabah açtık telefonu bağırtısından inan bir hoş oldum, şurada sızı aldım. Bağırıyor telefonda duydum.
Karnım, karnım, karnım. Ya Allah Allah.
Neyse sağlık olsun. Ne demiş izleyicimizin biri bir şey demiş. O çocuğun göbeği mi düştü mü demiş.
Goba mı diyor. Doktorlar bilemez diyor. Goba düşüp düşmüş olabilir diyor.
Ee, çocuk bağırıyor deyince.
Dün M R çektirdik, röntgen çekildi. Dün ultra, ultrason mu ne var? O en son onu da çektirdik.
Her şey yapıldı.
Her tarafında diyor gaz var diyor.
Ya zaten e zaten iş kısmını komple
He.
Kanını gösterdi bize yani bilgisayarda.
gösteriyor.
Bayan doktor. Doktorlarımızdan da Allah razı olsun ilgilendiler.
Ya gaz olunca
He, hele.
Bak dedi, elması da gösteriyordu. Hep gaz dolu dedi midesi. Başka.
ya şey, şuradan ağrı gaz dolu, şuradan ağrı.
Baba kanını ölçtü. Kan şekerini ölçtüler. Kan şekerini ölçtüler. Tansiyon. Hepsini teste girdi. İdrara girdi. Hiçbir şey yok diyor.
He, her şeysi iyi çıkmış.
Her şeysi iyi. Sadece gaz var midesinde. O da diyor bak.
Allah kimseye şaşırtmasın. Şaşıracak bir şey
Amin.
He.
yok.
Hastalık olacak, olur ya.
O olur. Koyunu güden demiş kurdu görür.
Tabii. Bak hele bu Furkan bir Kore'den küçükken ağlaya ağlaya işi biterdi bunu da yazık.
Ha.
Çok gezdirdi anası.
Aynen.
Aman özele götür çocuğun pek şeyi mahallesi.
Furkan'ı da babamın kanallarını ayarlıyor. Babam ikide bir ne iş görüyorsa görüyor.
Ya silinmiş silinmiş yani şeye silmiş kanalları.
Kim silmiş?
Bilmiyorum var ki televizyon kendini sildi.
<laughs> Televizyon kendi niye silsin?
Ben bozduydum ilk öyle de.
Tamam onu ben ayarladıydım. Şimdi yine kim bozdu? Bu
Beynini
Şimdi şeyin diline getirmiş diyor.
sefer de senin işin.
Dili neydi?
Ülkesini Estonya yapmış.
Estonya şeyine getirmiş.
Ne güzel Estonyaca konuşuyorlar.
onu ben yapamam da ben ilk öyle benden kaynaklaştı bilemedim.
Estonyaca İşte silmişsin yani. Öbür ayarında Estonya, öteki Çekoslovakya'ya getir, bilmem nereye. Bilene bir şeydi ya, bilene.
Yunan, Yunanca yapsak anlar mı?
Yok, anlam, anca Türkçe olacak. Yunanca ne bilecek bize.
Sen bu işlerine bellememişsin, oturuyorsun da.
Bunu bayağı adamın kafası çalışmaz be ya.
Ne senin kafan çalışmaz mı?
Vallahi benim kafam çalışmaz. Anca ben bir, iki, üç kanalları değiştiririm.
Adamın küçük kavalısı akıllı olurmuş. Hayvanın büyüğü küçük kavalı da sütlü olurmuş. Senin kafan da küçük, akıllı dedim. Şarj etmiyor.
Lan iyi tesellemek
Vallahi öyle derler.
öyle doğru.
Küçük kava akıllı olurmuş, küçük kavalı hayvan da sütlü olurmuş.
Hmm.
Büyük kavaya bakmaz.
Olabilir canım bu.
Senin hani kavan da pek büyük değil. Belki de akıl da var akıl.
Akıl, akıl ne gezer benim kafamda.
Yani buna ne bitecek kadar.
Akıl ne gezer.
Babam hangi gruba girdi anne şimdi?
E?
Biz, biz kafasız büyüye girdik hep.
Babam. Yok. <laughs>
Grubu, kafası büyük gruba girdik.
Oğlum sen küçük akıllı grubuna girdin.
Ama yani evvelden öyle küçük kavalar çok akıllı olurmuş ama hayvanın da küçük kavalı çok sütlü olurmuş.
Ya benim kafam büyük anne, o zaman ben <laughs> manyak mıyım?
Küçük kavalı hayvanlarda, ineklerde.
O kara sığır işte, küçük kavalı kara sığır.
Hmm.
Eskiden simental ne gezerdi, Hollanda diyordu. Ne, bir, üç dört çeşit sayıyorlar İtalyanlar.
Ne?
Yani iri iri diyorum, dev gibi şöyle
Simental baba.
Ha.
Simental, Hollanda yine
Hollanda'yız yine. Buradan da herkese selam olsun.
He.
Babam inek çeşitlerini sayıyor arkadaşlar.
selam da bir.
Siz de yorumlarda belirtin bakayım.
Onların, onlar da iri diyor.
Babamın Hollanda dediği.
Kahvaltı, aman kahvaltı ne lan, kahve yapayım mı?
<laughs> Annem kahvaltı yapacak.
Kahve yapayım mı diyeceğim.
Kahve yapayım diyeceğim de kahvaltı yapayım.
Ben Hollanda ineğe simental diyorum.
Hı.
Holstein mı simental mı bilmiyorum artık.
Ha canım o çok ırkı var yani ırk.
Yani.
Üç dört çeşit ırk var. Kara sığır mesela ufak olurdu, sütü de az olurdu ama yoğurdu.
Bu da, bu da Furkan torunumuz biliyorsunuz.
Ha.
Çok sessiz, çok akıllı. Allah herkesin çoluğun çocuğu
Furkan'la konuşursa konuşacak.
Babamla ikisi.
Ha, bize cevap verirseniz biz veririz.
çok hani öyle yaramaz değil. Hemen gelir bak televizyonumuz bozuldu, Allah razı olsun. Gelmiş televizyonumuzu ayarlıyor. Allah bundan herkesten razı olsun da bu torunum da daha bir baş.
Furkan nerede okuyordun bir söyle bakayım izleyicilerimize.
<laughs> Şerefli Koçhisar'da.
Ne bölüm okuyorsun Koçhisar'da, Şerefli Koçhisar'da?
Fen Lisesi.
Fen Lisesi bölümü. Koçhisar'a da selam olsun.
Koçhisar'a buradan selam olsun. Koçhisar'dan biz gelin getirdik. Hatice benim iltim olur.
Ben orada mı kaybettim beni bu?
He.
Kumda oynarken
Hatice gelin almaya gittiydik, bir koca otobüsüne gitti.
o belediyenin otobüsüydü ya.
Vardık, Hatice gelin kapısına eğlendi, biz girdik gelin alacak. Orada avdu tuvanı görünce ben Serkan'ı unutmuştum. Bu da şöyle küçük bebeğiydi, İbrahim'den daha küçüğüydüm.
Çok küçüğüydü ya.
İbrahim kalır mı oralarda? Ee, gelini aldık, bir taksiye bindirdik, biz de otobüse bindik, otobüs yürüdü. Ben babasının yanında sanıyordum. Babasının da hiç kimseden haberi yok. Ama bak dedim şöyle kumda bizim çocuk oynuyor, öyle bir kum yıkmışlar. Abu dedim çocuk kalmış dedim. Ondan sonra otobüsçü durdu. Çocuğu da orada koyuyormuşumuzsun.
O çocuk ben oluyorum ya.
O da sensin, kumda oynuyor, hiçbir şeyden haberin yok canım.
He. Da küçüğüydü.
Babam nereden görmüştü? Babam da gördü mü
He?
Ha ben de oradaydım, ben de gittim.
ki?
Yavrum ben buna umut
İkinizi mi attınız otobüse? Çocuk, adam önce çocuğu bindirir.
Ben buna güvendim, bu aldı diye, o bana güvenmiş, o aldı.
Abu ben gelinin baş çekme dillerdik. Baş çekmeye girdik biz, gelin almaya girdik içeri. Sen dışarıdaydın.
Babam zaten haberi olmaz. Yanından götürseler de görmez babam.
Ben babasında diye güvenmişim.
Orada unutsaydın baba Koçhisarlı olurdum ben. Biri götürürdü yazar.
Babası da ben de diye umut etmiş ki bir araba yürüdü şöyle bakıyordum kumun üstünde bizim çocuk. Abo dedim çocuk kalmış dedim. Öylece girdi aldılar. Bindi, aldım çocuğumu da, bu da çocuğum Serkan. Oradan bir gelin getirdik. Allah razı olsun. Onlar da çok iyiymiş. Ailesi iyiydi. Buradan onlara da selam olsun izliyorlarsa. Öylece.
Herkese selam olsun.
He.
Annem bize şimdi kahve yapacağım şöyle dedi.
Yapayım da hiç şeyim yok. Babana diyorum sen yap. Serkan nasıl?
Ama babam da şöyle diyor elini.
Kalk, kalk, bakayım.
Yaptı babam.
Kahve yap da orada.
Ben yapayım baba sen çek.
Kalk vallahi sen çek de o yapsın. Hiç şeyim yok. Ben sanki zopaymış gibi. Öyle ezginin ki inanın bak.
Her yanım dayak yemiş gibi ağrıyordu. <laughs>
Her yerlerim sızlıyor. Vallahi.
Sızlıyor diyor annem baba.
Sesimle bir hoş oldu inan bak. Haydi bir. Belki kahven içersem direlirim haydi.
O da var canım.
Bu iyi sıcak.
Sıcak suyu da sobadan götüreceğim dostlar.
O bu mu götür Serkan çok sıcak.
Elini ora bura diyeme. E, ora bura diyersen baba ayarlarını bozar. İzleyicilerimize simsiyah bir video izlerin.
Isıtıcımıza bakma onu götür.
Şu da iyi sıcağımış bu su.
Soba sıcak ki su da sıcak olacak. Vay ladık yine bizim.
Sabah patates kızartmasını yemişsin iyi.
Onu da iyi su şey ettik. Onu şey diyeceğim.
Çaydanlığa koyun suyu.
Telefon arızalandı.
Burada kaynasın hemen. Baba az geriden çekersen güzel olur, memnun olurum. Ben geldikçe sen de geliyorsun. İşleri karıştırıyorsun.
Yanlışı yapmış. Bunun üstünde tamamlayayım da kiri koyayım sobaya.
O sı sıcak işte, o sıcak su aksın.
Senin sıcak su gelmiş, bizim yok. Don daha bizim.
Geldi canım.
Vallahi bizimki niye gelmiyor?
Gelir bağlım. Şimdi güneşi yiyor. Aslında seninki benimkinden önce gelmesi lazım. Niye dersen ora gölge yok, bir şey yok.
Niye senin çatıdan da yüksek çatı yok burada baba?
Yok canım, neresi yüksek.
Vallahi kimin var? Yok ki. Senin dudalayan bir şey yok. Sen şöyle dur. Ben şunu bir koyayım geleyim hemen. Bardakları hazırlayayım.
Suyumuz da kaynıyor sayın izleyicilerimiz. Sesi geliyor.
Bize bir tepsi lazım şimdi.
Çok şeyini aç. Diye yanına
Şöyle alalım şu üçü.
al canım, onu al. Fark etmez.
Annem de içiyor mu baba?
İçer ya, niye içmesin? İçeceğim diyor. Dört tane bardak indir.
Kurtluları arıyor bunun gelmiş bak. Bu da dört. Üçü bir arada mı içiyorsun sen?
Benimki ikisi bir arada olsun.
Hanginden karışık mı?
O, o, o üçü bir arada.
Furkan da üçü bir arada içer. Annem?
Sen üçü bir arada mı içiyorsun? Eymiş. Benimkinin ikisi bir arada yapsan olur.
Seninki de şu mu?
O üçü bir arada değil mi?
İkisi bir aradaymış. Sizlerde ne var ne yok dostlar? Biz üç dört gündür hastaneyle uğraştık.
Daha hala hadi uğraşı yok yani.
Montumu da çıkarmadım. Orası sıcak, burası soğuk. Geçtiğin zaman hasta ediyor her tarafından insanın. Kuruş dedik biz. Damar sertleşmesi oluyor.
Kaynadı. Ben bardakları çalkalayayım, o biraz daha kaynasın. Kahve sıcak içilir değil mi baba?
Tabii kahve sıcak içilir.
Bardaklar burada soğuk, üstüne döktüğümü hemen geri soğutuyor kahveyi.
Yazın da şey oluyor burası Serkan.
Serin oluyor.
Serin oluyor. Kışın da bu aşırı soğuk oluyor.
Kalın ya baba duvarlar.
Hmm.
Yabancı kanal yabancı.
Suyumuz kaynadı.
Hazır kahveyi işte hazır. Suyu kaynadı mı
Yok, içmeye başla.
diyor ki iç. Adı üstünde hazır kahve. Şu.
Tamam bir içsin kahveyi yapayım. Ama senin misafirliğin iyi ama ha.
Hmm.
Misafire pişirtiyorsun ha. <laughs> Böyle.
Vallahi ben ben de pişiririm ya. Pişirip de sanki sıcak su var tüpün şeyin üstüne koy ocağa kaynasın. Kahve hazır.
Kahvemiz hazır. Gelin kızlığım iyi mi baba?
Hmm.
Hmm.
Gelin kızım süper.
Buyurun.
Sağ olun.
Kahvemizi içelim. Birazdan görüşelim dostlar.
Allah razı olsun. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun ana. Hangisi üçü bir arada? Karıştırdık. Üç tanesi üçü bir arada da. Şun baba seninki yoksa.
Bilmiyorum ben, ben ne bileyim.
Bakarız şimdi. Birazdan görüşelim. Videomuza devam edelim dostlar.
Kahvemizi içtik dostlar.
Sağ ol Serhat, ellerine sağlık. Hacı kahven olsun yavrum.
Afiyet olsun. Amin.
Vallahi ben hiç kımıldayamıyordum. Allah razı olsun. Pişirdi, getirdiler. İçtim. İnşallah kızıkçı kendime gelirim. Zeroş gibiydim. Akşamki kahvem bitti bizim.
Ya bir kahve içti kahve.
Üçe kadar oturdum akşam sizlerle.
Neydi Furkan? Demir almak günü gelmişse limandan.
Meçhule bir.
Me- meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan.
Bir gemi kalkar bu limandan.
O ne dediniz lan?
Kiminidi? Rıfat Ilgaz'ın mıydı? Kiminidi? Güzel bir şiiri vardı.
Yahya Kemal Beyatlı.
Yahya Kemal Beyatlı'nın mı? Baba sen bilin mi Yahya Kemal Beyatlı'yı?
Bilirim ya, ya yazar o.
Öyle mi?
Yazar yazar.
Biliyormuş. Neyini okudun?
Şiir yazar o. Niye?
Neyini okudun?
Ya bir şeyde duyuyorum yani şey, ismini. Yazar olduğunu biliyorum. Şiir yazar.
Şiirlerini okudun mu?
Hı?
<laughs> Hiç okudun mu şiirlerini?
Vallahi dünya okuyor onu şiir.
Okulda okur muydun şiir neyim evet?
Ya onun şiir, ne şiiri kız?
Okuldayken neyim okur muydun şiir?
Okulda ben ne şiir okuyacağım?
Hiç mi okumadın?
Şiirciler vardı, şiir okur.
Şiirciler vardı diyor.
Sen yok muydun?
Ben anlamam. Ben ezber bilmem ki.
Hiç kursaya çıkıp da şiirini okumadın abi.
Adam.
Ezber bilmeyen adam var.
Adam on senede bir sene bir kere ya.
Kursuda, kursuya gitsen, çıksan bilmediğin şeyi ne
<laughs>
Ulan
okuyacağım?
Ya.
talebesin sana bir
Talebe değilik, talebe olsak bilirim.
sana şiir bir mi olur mu hoca şunu öğren. yirmi üç Nisanlar olur değil, on dokuz Mayıslar olur değil.
O havası şey çalışkanlara şi- şiiri verirdi, onlar şeydirdi.
Ee,
Onlar bizim kavalar karpuz kava.
Nasıl baba senin kafan çalışmıyor mu? Adam on senede bir şiir ezberleyip okuyamadın mı kursuda?
adam e, kundeki şeyini bellerim şöyle satırını, onu ben yine okurdum ama sen
Ben okuyamam.
vallahi nasıl bir
Ben,
<laughs>
adam olduğunu ben çözemedim ki.
Adam on senede bir şiir ezberlerdi baba.
ya ezberlem okum, ben okuma, okuyamadım.
Ezberleyelim okuyalım mı? Bizim okul bitti kalan.
Okudu zamanında.
Ya okudu da ben okumadım diyorum. Siz niye eleştiriyorsun?
Eleştiriye açık olacağım baba.
Okuyamadım.
Eleştiri yapacak tabi.
On sene adam okula giderdi şiir.
Eleştiri yapıyor da. Ben de gider,
İki sıra, iki
Tadında tuzunda yapacak eleştiriyi.
gider,
sıra şey okuyamaz mı şiiri?
gider on sene değil on beş sene de gider.
Ne belledin peki on senede?
Bir işi yok, ben o diplomayı alayım tek diye.
Hem diploma nerede ya?
Ne bileyim o da yok. Bir kağıt verdiler bana diploma örneği.
Öyle bana da verdilerdi. Ne benimki nerede?
Annem okuma yazması yok.
Okula gittiydim de.
Diploma vermişler anneme.
Bu seksende, seksen ihtilalinde okumuşluğu olmayanlara okuma yazmayı bellettiler.
Okula gittiydim ben de. Açıldıydı bir zaman kadınlar. Ee, şey, elimde çantayı ters tutmuşsun. Okula varlardan hiçbir şey kalmamış. Hep dökülmüş.
Defteri kalemi düşü ekmiş gitmişsin.
Oturdum oraya bir de Serpil Özlem sırtına vurulmuş. O da geldi ağlıyor evde durudamadım diye. Haydi oku şurada ne okuyacaksın.
Babama diyorsun sen kendin daha defter kitabı götürememişsin. Babam babam on sene iyi götürmüş.
Ters tutmuş da hep yokmuş. Kalemi, defteri.
Geldim fiş veriyorlardı şöyle şöyle. Şu sokaklardan düşürdüm gittim fişimi.
<laughs>
Kalemimi açacağımı. Ya öyle öyle okuduk.
Ha.
Biz böyle okuduk arkadaş.
O zaman öyleydi. Yusuf Hoca'ydı sizinki de.
He, o da Kossallıydı Yusuf Hoca.
O da Koçsallı. İyi.
Öldü mü ki o adam?
Vallahi bilmiyorum.
Allah rahmet eylesin.
Ya ölmedi bir ya daha ne ölsün?
Karısı Gülderen ne vardı, nasıl iyi kadınlardı.
Öldü mü dedi, öldürdü hemen.
He.
Adamı gördüğün yok, görmediğin yok.
Şu rahmetli Halisem'le de oradaydı. Şu Aşirem'le bir yana ona otururdu. Aşirem'le bir çalışkanıydı. Şu Kadir'in annesi.
Babam da çalışkan.
Ondan vardık. Halisem'le konuşurdu. Halis abla bir süstürdü Yusuf Hoca. Halisem ne biliyor musun? Öyle öyle işte.
Baba sen ne ordun on sene?
On sene değil, dokuz sene ya.
<laughs> dokuz sene hangisini?
Nasıl dokuz olmuş lan? Beş sene
Ya garip her şeyde kaldın, her şeyde kaldın. Birinci sınıfta adam kalır mı?
Biri, biri bir seferde mi geçtin?
Biri iki sene, iki sene okudun, ikinci yıl.
Tamam o zaman kalmışsın. Birinci sınıfta adam kalır mı diyorsun, kalmışsın.
Kaldı.
bir de kaldım mı lan?
Birinci sınıftan kaldık. İkide kal, üçte kal, dörtte kal, beşte kal.
Tamam o zaman ikiyle çarptın on idi.
O zaman on sene yapar. Beş sene on sene yapar.
Ee,
Beşi tek senede mi çıktın?
iki senede.
İki. <laughs> Hepsini çift çekici babam.
Çittik iş.
Sağlam.
Aman. Vallahi ne bileyim nasıl adamlar ya.
Ya okumazsan ne, ne bileyim ya sen.
Baba sen kaç yaş? yirmi yaşında mı çıktın ilkokulu?
Yedide gittiyse on beş yaşında mı?
On, on daha koy.
Ya ben diyorum ki bak, bizim okulda yirmi yaşını geçkin adamlar okudu.
on yedi yaşında çık. <laughs> Vallahi on yedi yaşında çıkmış ilkokulu babam.
Vallahi bak.
Kız yedide başladıysa on senede okul on yedi.
Kız öğrenciler vardı.
Lise bit normalde liseyi bitirmesi gerekiyor değil mi?
Yedi on senede gitmiş on yediye.
Tamam on yedi yaş.
Aman.
Kız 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 öğrenciler tüm satlık şeyindeydi yani. O çağına geldiler.
Kaç tane ben kadınla konuştuysam halinden okuduk biz diyor şu Dudu neyin.
Vallahi. He, e, Dudu da aynı.
Herkesin.
Hep evlenme çağındalardı.
He.
Sen herkes ne okumuşsun demek ki.
Aa.
Ama nasıl tembelidi diyorlar.
Dudu da hangi çalışkanıydı.
<laughs> Baba babam sınıfında küçük çocuk gelip gülüyor ya, siz hiç mi çift ayak üstünde durmazsınız?
Hani ha babam sen o işte.
He, gelenler gitmiş siz kalmışsınız.
Orada
Kemal Sunal diyor ya, bu benden önce çıkarsa intihar ederim kendim.
Ben okula gitseydim ben de senden okurmuşum. Orada da hani tanışırdık.
Anne yedi yaşında babamla okula yazılan kava çalışan on iki yaşında okulu çıkmış. Babam da on yedi yaşında <laughs> orada oturmuş. <laughs>
Bu iyi garanti olsun diye öyle okumuş.
kim çıktı lan? Niye? Rahmetli Kanşan'a vardı.
Işığın annesiymiş o.
Ha, ha, ha.
Numan'ın. O da senden okudu.
Beraber okuduk babamla.
Anne babamın yaş emsalı ve babamdan beş yaş küçükler hep babamla okumuş.
Beş yaş küçükler mi?
He.
Aynı yaşta ya. Küçük mü Ayşe?
Sen şimdi yedide yazıldın.
Askere kaç yaşında gittin?
Yirmi.
Kaldın sekiz. Öteki çocuk geliyor yedi yaşında, onun da senden yazılıyor.
Ne biliyor?
yirmi mi?
Ne biliyorsun yedide
İ-
Yirmi mi?
yazıldın, sekizde dokuzda da yazılır bu.
İlkokulu çıktık. İlkokulu çıktıktan üç sene sonra askere gittim.
Ha.
<laughs> Buradan götürürlerdi baba seni.
Valla eskiden okumazlardı ya.
yirmi yaş.
Hep gelirler tembel tümbel.
Çantam nasıl diye.
Şimdi ama önce öyle kaldı mı atıyorlar ki zaten.
Çanta mı? Çanta çapıtıdı çapıt.
Omzuna mı takardı?
Ee, bir şöyle şey sap kulpu vardı şurana at.
Evet öyleydi.
Öyle öyleydi canım.
Şöyle bir parçayı dikerdik işte öyle oydu.
Ama en- önceden bırakmıyorlarmış. Şey bıraksalar da okuldan atmıyorlarmış. Önce okuldan atıyorlar.
Bizim dokuz çocuğumuz vardı. İkisi vefat etmiş.
Ha canım ince atıyorlar.
Gerisini okuttu babam. Beni göndermedi okula. Benim yok. Okumuşum beni göndermedi.
Sen okusaydın şey olurdun.
Alim olurdum.
Alim olurdun, okumamışsın.
Ha,
Zalim mi olmuş okumayın?
Her hesabı benden iyi biliyor, her hesabı.
İnci de, inci de zalim oldu.
Vallahi para hesabını bilir.
Ya paranın olsa para paranın nesini şeyde.
Sana öyle gelir. Çoğu sayamaz. Ben sayamam.
E,
Ya şöyle bir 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 dizip gideceğim.
e, o <laughs> para olsa nasıl sayacağım?
Onu da yanıltırsınız hani. Şey gibi ya, altın sayıyor ya, konuşman yanılttınız beni diyor ya Zeki Aras.
Şimdi buradan gelse türkü söyle ola da.
Evet.
Babam da türkü söyler.
O da katılıyor şeye para sayan. Para sayısını unutuyor.
Askerde ne kantinci olsan o zaman <laughs> seni çok çarparlar.
Çarparlar vallahi.
Askerde yürümüş de kıçını kulağını detmişler, delmişler.
Bizde askerlik sıkıydı adam.
Burnuna kırmışlar.
Sıkıydı diyorum askerlik.
Bugünkü videomuz da bu kadar olsun dostlar. Bir dahakine görüşmek üzere. Bir dahakinde de babamdan askerlik anıları dinleyelim. Bakalım nerede nasıl zopalar yemiş.
Zopa çok iyiydi. İnce bir ben değil ki.
Zopa cennetten çıkmaymış baba.
Bizim bölüm üçüncü bölüğüydü.
Tamam, onu sonra anlatacağım üçüncü bölüm.
Onda bir diğerini anlatalım şöyle bir.
He, anlatmayın.
Hoşça kalın, dostça kalın. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın canlarım.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.
İyi günler.
Herkese kucak dolusu selamlar, herkese.
Bol bol selamlar gönderiyor. Bana selam yok mu diyene herkese bol bol kucak dolusu selamlar.
Biz bir,
Cümleye cümleye,
Amin.
biz bir çok, biz bir çobanık, onun büyük bir yaradanım var.
anasına babalarına, ha, çocuklara sıhhat versin.
Amin.
Sıhhat olmadı mı bir şey olmaz.
İşte çocuk da yanında bağırdıkça sen de moralin bozuluyor. Akşam diyorum ya çocuk. Anasına babasına böyle öğreleşiyor. Baba beni götür. Götüreyim diyor. Ama ne oraya, oraya varınca inne vurmasın baba. Kalkıyor beni götür. Haydi oraya götürüyor. Orada da in, inne vurmasın ama diyor. Nereden içi ya?
Bıktım iyice bu iğnenizden diyor dün hemşireye de. Etrafımı iğne soktunuz diyor.
Nereden içi yanıyor da baba can acıyor da beni götür diyor.
Ağrı durutmuyor ki.
Neyse olsun bakalım. Allah'ım büyük.
Allah kimseye dert verip derman aratmasın.
Allah herkese derdini bilen dermanını da versin.
Herkese sağlık, sıhhat versin. Her şeyin başı sağlık.
Amin. Herkesin çoluğunu çocuğunu Allah'ım anasına babasına bağışlasın.
Amin.
İşte halinde sıkıntılanıyor. Bak oradan geldik, üç aydan şurada oturduk. Hiç kımıldayamadık. Çocuğa şey diyor, üzüldüm.
Aynen.